Senin için ağladım, yalandı, yalandı. Diz çöküp de yalvardım, yalandı, yalandı. Gençliğimi harcadım, yalandı, yalandı. Yalanmış meğer, yalanmış meğer.
Özcan Deniz'in eşi Samardadgar hamileydi.
Kaç kere denedim bu yolda şansımı, ne yaptıysam çarkım dönmüyor. Üstüme çevirmiş silahları, nefes almama fırsat vermiyor. Ben aşkı arayan bir garibim, kendi yollarda gezindiriyor. Kazara yıkılıp da düşersem eğer, hep çürük darına kavuşturuyor. Aslında nereye nereye
Doktordan izin çıkmayınca Özcan Deniz'i dinlemeye gidemedi.
gidiyor? Aşk olduğumu biliyor. Yanacak yanacak, yine çok canım yanacak. Hem de en acısından bir parça diyorlar. Aşk sonunda sevenler, aşk sonunda sevenler, aşk söyle sonunda sevenler, aşk sonunda sevenler.
Feyza Aktan ile olaylı bir boşanma süreci yaşayan Özcan Deniz, aradığı aşkı İranlı modacı Samar Dadgar'da bulmuş ve ikili geçen aylarda nikah masasına oturmuştu.
Daha içilen şeyler kana karışmamış. Herkeste bir gereksiz bir e, bilinçlilik var. Çok fazla şeysiniz, netsiniz. Tamam, gecenin sonunda halledeceğiz biz bunu. Evet, afiyet olsun. Daha başlamadı zaten program. Bunlar şey, bir merhaba, ondan sonra ufak bir cila, sonra bir ısınalım turları. Ondan sonra program başlayacak. Başladığında zaten hissedeceksiniz. Bir titreme gelecek böyle. Aha vallahi başladı diyeceksiniz. Evet, hepiniz hoş geldiniz.
Geçtiğimiz aylarda bebek beklediği iddia edilen ancak konuyla ilgili açıklama yapmayan Dadgar'ın hamileliği doğrulandı.
Salonumuz yine dop dolu. Şahane bir görüntü. Teşekkürler. Çok naziksiniz. Çok naziksiniz. Ee, şimdi biraz böyle ısıtacağım. Biraz hareketlendireceğim programı. Ondan sonra sizleri duygudan duyguya böyle bir sevk edeceğim. Beni daha önce sahnede izlememiş olan var mı? Bir şarkı söylüyor kızlar, bir sen yoksun ortamda. Bir üzülüm, bir üzülüm, bir üzülüm, sorma. Bir açıldım, bir kapandım, duygusal bağlamda. Acı çekmeden hiçbir şey olmuyor biliyorsunuz. Güzel. Tabii. Başlıyorum. Siz mi? Tamam. Sizi, sizi gecenin sonu ama yüzünüz de gülüyor. Gerçi o şey değil mi hani? Ah bir içime sorsan. Gülüş, anladım. Tamam, halledeceğiz. Hadi buyurun.
Haydi beraber. Bildiğim her şeyi unutasım var. Başıboş sahilde dolaşasım var. İte köpeğe bulaşasım var. Bu